İyi akşamlar hanımefendi.
Ne işin var burada?
Ee, yolum buradan geçiyordu. Uğrayıp bir kahvenizi içmek istedim. Kırk yıl hatırınız kalsın diye.
Gecenin bu saatinde kötü şakaları hiç tahammül edemem.
Sahi mi? Senin derdin ne avukat hanım?
Yeter artık, çek git buradan.
Ama konuşmamız gerekiyor.
Kolumu bırakmazsan bağırırım.
Ne ayıp. Sizin gibi gözü ela bir kadına bu hiç yakışmaz. Hadi geç içeri.
Hayvan herif, ne yaptın sanıyorsun sen?
Geç. Sadece beş dakikanı alacağım. Yürü, yürü. Yürü.
Senin gelmene gerek yok Yusuf.
Ne o, sıkıldın benden yoksa?
Saçmalama.
Zeynep bir dakika.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun Yusuf?
Yok bir şey. Hadi.
Senin gibi güzel bir kadının evine böyle zorla girmek istemezdim ama bana başka bir şans tanımadın.
Bu yaptığını sana ödeteceğim.
Çok konuşuyorsun. Gir içeri, gir. Yürü.
Mirol geldi mi? Hadi gel.
Bunlar da kim?
Sakın fevri bir harekette bulunma. Sen beni burada bekle. Ne işiniz var lan burada ha? Sen zahmet etme. Kaldır ellerini. Ne işiniz var dedim.
Turgay Bey Ayşegül Hanım'ı ziyarete geldi.
Düş önüme. Yürü. Yürü lan. Yürü hadi. Aç bagajı. Gir içeri. Ver anahtarları. Sen de gir.
Kim bu adamlar Yusuf?
Turgay'ın itleri. Turgay Atacan yukarıda. İnşallah Ayşegül'e bir densizlik etmemiştir. Çıkalım hadi.
Sen zeki bir kadınsın. Senden ne istediğimi anladığını sanıyorum. Çengelköy işine burnunu sokarsan kendine de o insanları da yazık edersin.
Seni dinlemiyorum.
Sende anahtar var değil mi?
Evet.
Çabuk.
Peki o arsa üzerinde bir yer seç kendine. Hiç değilse mezarın manzaralı olsun.
Kaldır ellerini. Demek bu kadar küçüldün ha?
Vay, Miroğlu da teşrif etti sonunda.
Düş önüme.
Bu sertlikte ne oluyor Miroğlu? Ayşegül Hanım'la tatlı tatlı sohbet ediyorduk.
Doğru konuş ulan.
Yoksa onu benden kıskanıyor musun ha?
Senin çenen düştü. Yürü! Yürü! Hadi çakal. Zeynep sen Ayşegül'ün yanında kal. Sabri abiye telefon edin buraya gelsin. Yalnız kalmayın.
Sen nereye gidiyorsun?
Vay be, sana gıpta ediyorum Miroğlu. Çevrende seni merak eden bir sürü hatun var. Şeytan tüyü mü var sende ne?
Kapa çeneni de yürü.
Tamam, tamam.
Yusuf dikkat et.
Üf. Sen iyi misin Ayşegül?
İyiyim.
Bu ne hayat böyle ya? Tek bir günü huzurla tamamlayamıyoruz.
Özür dilerim benim yüzümden.
Bir de sen başlama lütfen. Alo Sabri abi. Ben Zeynep, Ayşegül'ün evindeyiz. Gelebilir misin?
Yürü bakalım Hakkı. Sola geç, sola. Geç, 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 geç. Sütünün dibinde bekleyin lan.
Yılmaz bağla ikisini.
Tamam usta. Hakkı. Bağla lan şu yarmayı. Çabuk.
Zavallı kadınları taciz eden biri için en uygun ceza falakadır.
Abi yapma.
Kes lan!
Miroğlu, bu saçmalığa bir son ver artık. Benim gibi dünyayı titreten birinin kadınları tacize tenezzül etmesi mümkün mü? Niye Ayşegül Hanım'a sormadın? Ben ona yanlış bir davayı üstlendiğini anlatmaya çalışıyordum.
Ulan çakal. O kızcağıza yapılan bir tehdidin bana yapılmış olduğunu bilmiyor musun? Konuşacağım bir şey varsa bana niye gelmedin?
Miroğlu, niye anlamamak için kendini bu kadar zorluyorsun? O, o Cevat Sudak denilen herifin nasıl psikopat biri olduğunu ben bilirim. Sana gelip de bu sapığa uyma desem dinler miydin? Hani Ayşegül Hanım biraz çekinir de başını derde sokmaz diye düşündüm. Çünkü bu psikopat kadın madın demez, kahpece öldürtür zavallı kızcağızı diye ben...
Ulan ne aşağılık adamsın sen. Biraz zoru görünce nasıl da kıvırıyorsun. Yılmaz gel şunu da bağla.
Tamam usta.
Miroğlu elini ayağını öpeyim, yapma bunu ne olur. Turgay abi böyle bir sahneye tanık olduk diye bizi öldürür.
Hakkı yapsın yapsın. Yapsın.
Yılmaz bırak, lanet olsun. Defe gitsin.